Merhaba arkadaşlar, İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümde Levent ve Çeliktepe taraflarını inşa etmiştik. Kağıthane'den Kabataş'a giden 63 nolu hattımızı inşa etmiştik. Şimdi Levent'ten yukarıya doğru işte 4. Levent metro istasyonundan Seyrantepe'ye kadar olan kısımları inşa etmeye çalışacağız. Şimdi şurada bir parselimiz var. Ön taraflar yine ofislik vesaire binalarla dolu. Arka taraflar çarşı ve evlerle dolu olacak. Onun için şu ofis binamızdan bir tane bir kopyalayalım buraya. Gerçi bu çarşılıkmış, pardon. Ofis binası nerede? Şu. Şöyle biraz kaldırımları geniş tutarak şöyle bir tane de şöyle verelim. Bunun bir de ikinci versiyonu vardı ya. Ondan yakın zamanda nereye kurduk acaba? Şu değil. Şu. Arada bundan koyalım da tek tip binaya kalmasın iş. Bunu da şöyle yapalım. Bu tarafı kapatsın. Yine aynı şekilde buradan böyle bunlar devam etsin. Ofisler. Tamam. Diğer yerlere de mesken bina kuracağız. Lakin şurayı çarşıya bırakıyorum. Çarşılık yapacağız. Mezarlığın ağaçlarını birazcık geriye alalım. Burada da şöyle yapalım o zaman. Diğer ev tipimiz neredeydi? Şu. Şuralara da aslında çarşılık koysak ya birazcık biz çarşıyı burada az koymuş olduk. Acaba okul burada mıydı ya? Ben yanlış sokaktan mı okulu koydum orada? Yok, gerçi buradan aşağı iniyor. Burası şey. Şurada bir cami var. Ha. Sanki burada bir yerde bir cami var. Hatırlıyorum. Şurası, şu köşe cami. Bak. Hatırlamışım. Cami gel. İlk defa başlangıçta camiyi kurduk bu sefer. Şimdi çarşımız neredeydi bizim? Yönümüz şöyle.
Şimdi bir çarşı buraya verelim. Bir tane buraya verelim. Bir tane de buraya verelim. Artık daha başka çarşı vermenin bir anlamı yok. Buradan da aslında burada da bir şeyler vardı ama okul mu vardı? Yine yanlış bir şey yapmayalım. Şuraya kadar gelsin yeter. Şimdi mezarlıktan sonra şurası da şöyle devam edecek. O zaman şöyle yapalım. Şurada bitmiş olsun. Şöyle bir yapıyla burayı tamamlayalım. Buradaki parselde burası tabii Çeliktepe'nin son durağı oluyor değil mi? Onun için buraya bunu nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Birazcık üst üste biner binalar ama hop fazla oldu. Bunda da yarım yapsak şöyle. Kurtarıyor mu ya? Gerçi kurtarıyormuşuz ya. Sıkıntı yok. Şimdi burası otobüslerin hareket halinde olduğu bir nokta olduğu için burayı çok es geçmenin bir anlamı yok. Evet, şöyle bir bölgeden Çeliktepe araçlarımızı başlatmış oluruz. Şurası biraz keltik ama yapacak bir şey yok. Şimdi hazır bölgeyi tamamlamışken Çeliktepe araçlarını bu tarafa verebiliriz. Mezarlığımızı birazcık küçültelim. Ağaçları bu tarafa alalım. Şöyle. Şuraya da aslında bir grup bina versek ne olur? Şundan şöyle bir tane de buraya verelim. Şöyle. Tamam. Bir tane de şuraya versek. Şimdi hemen vakit geçirmeden birinci Çeliktepe otobüsümüzü şöyle başlatalım. Buradan gelsin. Buraya gelsin. Caddeye çıksın. Sonuna gelsin. Buradan buraya gelecek. 4. Levent de burada duracak. Sonra buraya gelecek. Artık 63 hattıyla bunlar beraber gidecek olacaklar buradan itibaren. Balmumcu.
Böyle gelecek Levent, Barbaros, Beşiktaş. Oradan burası. Oradan geri dönecek. Burada duracak. Tekrar burası Beşiktaş, Barbaros, Yıldız, Balmumcu. Oradan Zincirlikuyu. Hadi Zincirlikuyu. Oradan Levent. Oradan hop seçemiyorum. Fabrikalar. Oradan 4. Levent. Oradan Sanayi Mahallesi. Oradan böyle içeri girecek. Ayhan Hocam'ın mahallesi. Hop buradan tamamlanacak. Şimdi bu da bizim 27E Şirintepe Kabataş hattı olsun. Buna da Ikarus vereceğiz demiştik. Şöyle 260 olarak verelim. Buna da 4 tane araç verelim. Bu takılsın. Diğer hattımız da şuradan başlatalım. Sonra sileriz. Yine aynı şekilde böyle Sanayi Mahallesi tarafından olacak. Gelecek. Levent. Oradan buraya gelecek. Buradan içeri girecek. Böyle Gayrettepe. Oradan buraya gelecek. Buradan yalnız nereden dönecek bu araç? Şuraya gelecek. Tabii. Burada duracak mı? Hayır. Burada bir durak koymuşuz. Niye koyduk bilemedim. Buradan ta buralar artık bu es geçecek. Durmadan gelecek. Buraya Şişli'ye gelecek. Buradan Mecidiyeköy'e gelecek. Gayrettepe'ye gelecek. Zincirlikuyu. Oradan Levent. Levent'e gelecek. Fabrikalara gelecek. 4. Levent'e gelecek. Sanayi Mahallesi, Selim Caddesi, Cami bilmem ne. O da burada son durak. Burada yapsın. Son durak yapacak. Gelecek. Buna birleşecek. Sonra bunu sileceğiz. Bu da bizim 27T Şirintepe Şişli hattımız olsun. Buna da biz MAN SL 232 özel halk otobüsü vereceğiz. Buna da 4 tane araç vereceğiz. Bunlar faaliyetine başlasın. Şimdi son bir bölge kaldı arka tarafta. Bu tarafa baktığımız zaman Seyrantepe'nin girişine kadar buralar tabii hep ofis. Şurada bir tane top sahamız var bizim. Top sahamızı önce koyalım.
Top sahamız nazlı çıktı, biraz yerleşmedi. Şöyle top sahamız burada böyle kalsın. Tam ortayı böyle kapatsın top sahası. Biz de sağına soluna rahat bina koyabilelim. Sonra ofis tipi binamızdan böyle cadde boyunca burada devam edelim. Burada da böyle devam edelim. Şurada bir benzinliğimiz vardı bizim. Ondan da bir tane şuraya alalım. Şöyle burada kalsın. Daha sonra sanayi mahallesi, metro durağı falan bir şey yapacak olursak burayı değerlendiririz. Burası yine ofislerle devam etsin. Böyle, böyle kalsın. Bir tane de buraya koyalım. Böyle kalsın. Şimdi bizim çarşılık binamızdan da bir tane bunun yanına şöyle verelim. Bir tane de bu tarafına verelim. Ondan sonraki kısım evlerle dolsun, yapacak bir şey yok. Yönümüz şöyle. Aslında burada böyle küçük sanayiler falan var ama yani biz şimdilik işte ofis kurmuş olduk. Onun yerine öyle düşünün. Böyle, böyle. Belki aralara yine birkaç şöyle ofis versek ticarethane mantıklı mı olur bilemedim. Aslında şurayı bir seviye binayla kapatabilsek daha iyiymiş ya. Ben şimdi şunu birazcık şöyle biraz şekil değiştirmek istiyorum. Şuradan dönsün bu yol. Böylelikle de şundan şöyle bir sıra çevre yolunun yanında şuraya bir şeyler verebilecek fırsatımız olsun. Değil mi? Şöyle. Yani tam şeyi nasıl geçireceğiz bilmiyorum şu an ama otobüs yolumuzu bundan bir sıra daha vereceğim. Şöyle. Ondan sonraki kısım şöyle. Böyle. Böyle kalsın. Yine aynı şekilde böyle. Böyle kalsın. Yine çarşılık değil ne? Mesken binalarımızla devam edelim buraya. Aslında buralarda tek tük sanayi işletmeleri fazla ama bilemedim.
Böyle kalsın burası da. Şurada bir parselimiz var. Artık bunlardan sonrası hep benim bildiğim ev artık. Yani başka bir pek bir şey koymanın bir anlamı yok. Biraz Seyrantepe'nin içine belki değişik bir şeyler daha yaparız. Ama diğer kısımlar tamamen ev. Hatta burada bir yerde sanki birkaç büyük siteler falan vardı bir araya yapılmıştı. Şöyle bir şey yapsak, bir baksak penceremizden. Nerede ne vardı? Yanlış bir şey yapmayalım. Şimdi buralar ev. Şurada yüksek siteler var. Buralar ev, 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 ev. Her yer ev. Bu cadde yapmış mıyız? Yapmışız. Yani bu parseli tamamen evle tamamlayacağız. O zaman tamamlayalım. Önümüze bir problem çıkmasın buradan. Böyle, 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 böyle ve böyleyle kalsın. Aslında buraya bir sıra daha şey yapsak olurmuş. Biraz abidik gubidik oldu oradaki evlerimiz. Bu parselimizde ne vardı? Bu parselin de bir tarafında böyle bir metro istasyonuna bağlı bir yapılar vesaireler var. Şuralarda yine çarşılıklar var. O zaman biz o metro tarafında pek bir şey yapamayız ama şu çarşılık tarafımızı şuraya bir inşa edelim. Şöyle bir grup. Şöyle iki grup kalsın. Evimiz de böyle kalsın. Şöyle böyle dolduralım burayı. Siteler ne taraftaydı burada acaba? Sitelere daha gelmemişiz. Buraları da evlerle tamamlayacağız. Yalnız birazcık yine yoldan uzak evler olacak gibi gözüküyor burada. Böyle bir yapı buraya da kurduk. Son nokta olarak da buradaki ağaçları ben bir kaldırsam ya. Bu tarafın pek bir ağaçla bir işi yok şimdilik. Şu ağaçlar şuralardan bir gitsin. Şunlar da gitsin. Yolun bu tarafında en azından bir dursunlar. Şimdi ne demiştik bu tarafta? Çoğunlukla otopark benzeri bir şeyler var burada. Şunu azıcık kaydıralım. Yolun üstüne çıkmış.
Şöyle kalsın. O zaman bir meydan koyalım buraya. Şöyle. Yanına da otopark koyalım şöyle. Bununla bu birleşiyor mu? Tamam. Bu yapı böyle kalsın burada. Şimdi bizim bu tarafta eski sitelerimiz var. Şimdi gerçi burada gördüğüm kadarıyla bunlar yıkılmış, değişiyor falan ama biz birazcık eski konsept yaptığımız için şimdi bunu da güzel bir yerleşim şeklinde buraya koymak lazım. Şimdi şöyle 1 olsa, 2 olsa, 3 olsa, 4 olsa, böyle 5 olsa, böyle 6 olsa. Şöyle yapsak. Heh. Buraya kadar geliyor muydu bilmiyorum ama bir sırası fazla mı olmuş? Yok, gelsin. Son olarak da bu taraftaki en son sıra binalar şöyle bunu bitiriyor. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu aslında ters çevirsek daha iyi olur gibi geldi bir an. Şöyle. Son olarak da şu Seyrantepe'deki buralar evler devam ediyor muydu burada? Yani aslında birazcık daha devam ediyormuş. Biz biraz erken kesmişiz. Şöyle yaparız burada da. Şöyle ve şöyle yaparız. Son durağımızı birazcık daha mı çekseydik acaba geriye? Tamam, yapacak bir şey yok. Böyle kalsın. Bu tarafta son bir parsel daha kaldı yapılacak. Oralar yeşillik zaten. Şimdi burada da bir yere kadar şurada bir park varmış aslında. Nereden gitmiş? Şöyle ev yapacağız bu tarafa. Şurada park var. Bunları yiyeceğiz. Değil mi? Park nerede? Evet, komple orayı alıyormuş. Gidelim parkı bir koyalım biz buraya. Şöyle. Park burada dursun. Etrafına ağaçları dikelim. Sonra etrafını da yine evlerle böyle doldurabiliriz.
Şey nerede kaldı? Siteler. İşte sitelerde tam kabaca buradaymış. O zaman şöyle yaparız. İki blok halinde buraya da şu siteden şöyle koyalım. Adet yerini bulsun. Şöyle iki sıra halinde bunlar kalsın burada. Ondan sonrası herhalde buralar tamamen yeşil alan. Şöyle bir grup daha ev varmış burada. Buraların bir suyunu falan bağlamışız. Bir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi bu bölgemizde de bizim önemli hattımız. Aslında iki tane hat var ama biz bir tanesini koyabiliyoruz şu an. Buradan başlayacak. Böyle gelecek. Böyle gelecek. Buranın içine gelecek. Hop. Bu tarafa gelecek. Burada duracak. Sanayi Mahallesi'nde duracak. 4. Levent'te duracak. Fabrikalarda duracak. 1. Levent'te duracak. Buradan Zincirlikuyu'da duracak. Balmumcu'da duracak. Yıldız'da duracak. Barbaros'ta duracak. Beşiktaş'ta duracak. Şöyle. Durdum, Beşiktaş'ta durdu. Burada duracak. Buradan geri dönecek. Kabataş'ta duracak. Geri oraya gelecek. Beşiktaş, Barbaros, Yıldız, Balmumcu, Zincirlikuyu, Levent, Fabrikalar, 4. Levent, Sanayi Mahallesi. Buradan içeri girecek. Sanayiye, oradan böyle böyle lojmanlara, oradan da hattını tamamlayacak. Bu arkadaşı da 27 SE Seyrantepe Kabataş sığdı mı? Vallahi sığdı. Buna da yeni bir aracımız vardı. Şöyle şuradan Hyundai Aerocity aracımızı verelim. Buna da 4 tane aracımızı atayalım. 4 araçla bize hizmet versin. Evet. Şimdi bu bölümde ne yapmış olduk arkadaşlar? Şöyle gelelim. Levent'ten 4. Levent'e kadar gelmiştik. 63 nolu hattımızı önceki bölümde inşa etmiştik. Daha sonraki kısımlarda Çeliktepe'nin içini, Yeşilce Mahallesi'ni, Sanayi Mahallesi'ni ve Seyrantepe'yi yaptık. Bu tarafla ilgili önce 27E ve 27T hatlarını inşa ettik Şirintepe başlangıçlı. Şimdi de 27SE hattını inşa ederek bu taraftaki bölgemizi Seyrantepe'yi tamamladık. İçeriye doğru sonraki bölümlerde Kağıthane'den devam edeceğiz gibi gözüküyor şimdilik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.